Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza gerçek sayılarla devam ediyoruz. Kitabımız yine gerçek sayılarla ilgili bir giriş yapmış. Başlamadan önce kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz diyelim ve başlayalım. Pi sayısı çemberin çevre uzunluğunun çemberin çapına oranıdır. Yani bölümüdür. O da çocuklar bu oran 3,1415926535 bu şekilde sonsuza kadar giden bir sayıdır pi sayısı. Pi sayısını tanıtmış bize. Çalışmalarımızda kullandığımız pi sayısı bazı problemlerde işlem kolaylığı açısından yaklaşık olarak 3 ya da 3 tam %14 veya 22 bölü 7 olarak alınabilir. Çalışmalarımıza kolaylık olsun diye. Pi sayısına benzer sayılar söyleyiniz demiş. Bu tür sayılar nasıl isimlendirilir tartışınız. Yine pi sayısına benzer sonsuz tane sayı yazabiliriz çocuklar. Mesela 12 tam, işte 1, 5, 7, 3, 8, 6 bu şekilde düzensiz olarak sonsuza kadar giden ondalık gösterimler pi sayısına benzer sayılardır. Bunları, bu tür sayıları nasıl isimlendiririz? İrrasyonel sayılar olarak isimlendiririz. 7. sınıfta gördüğünüz rasyonel sayılar neydi? A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardı. Ama A bölü B şeklinde yazılmıyorsa bir sayı, bu sayılara irrasyonel sayılar denir. Bunlara en güzel örnek de pi sayısıdır. Etkinlik kısmında da gerçek sayıları ve rasyonel ve gerçek sayıları rasyonel ve irrasyonel sayılarla ilişkilendirmek için bir etkinlik oluşturmuş. Bunu da yapalım. Yanda verilen sayılar ortak özelliklerine göre birinci ve ikinci grup olarak sınıflandırılmıştır. Birinci grupta verilen sayıları inceleyiniz. Bu sayıların ortak özelliklerini belirtiniz. İkinci grupta verilen sayıları inceleyiniz. Bu sayıların ortak özelliklerini belirtiniz demiş. Hemen bakalım birinci gruba. Karekök içerisinde 121 bölü 64. Bakın karekök 121 nedir? 11'dir. Karekök 64 de 8'dir. 11 bölü 8 olarak karekökten kurtulurlar. A bölü B şeklinde yazılabildiği için bu sayı rasyonel sayıdır. 1 tam 10'da 4, 4 devirli. Bunu da rasyonel sayı olarak yazalım. 14'ten devir olmayan kısmını 1'i çıkaralım, paya yazalım. Paydaya da virgülden sonra devreden kadar 9 yazacağız. Bir tane 9 yazacağız. 14'ten 1 çıktı 13 bölü 9. Yani A bölü B şeklinde yazılabildiği için bu da rasyonel sayıdır. Karekök 225, 225 15'in karesi olduğu için karekök 225 15'e eşittir. 2 bölü 9 zaten kendisi rasyonel sayıdır. A bölü B şeklinde yazılmış. Birinci gruptaki sayılara biz ne diyeceğiz? Rasyonel sayılar diyeceğiz. Çünkü A bölü B şeklinde yazılmış. Peki ikinci gruba bakalım. İkinci grupta karekök 125 sayısını karekök içerisinde 25 çarpı 5 yazarak 25 5'in karesi olduğu için katsayıya çıkar. 5 kök 5 olur. Bakın burada kök 5 kökün dışına çıkamaz. Çünkü 5 herhangi bir tam sayının karesi değildir. Dolayısıyla karekök içinde kalıp dışarıya çıkamayan bir sayıdır. Karekök 15 bölü 72 de aynı şekilde Karekök 15 herhangi bir sayının karesi olmadığı için, yani tam kare olmadığı için karekökün dışına çıkamaz. Karekök 15 olarak kalır. Karekök 72 de 72 yerine 36 çarpı 2 yazarsak 36 karekökün dışına 6 olarak çıkar. 6 kök 2'dir. Bakın burada da kök 2 var. 2 kökün dışına çıkamadı. Kök 7 yine 7 herhangi bir sayının karesi olmadığı için çıkamadı. Kök 10 da aynı şekilde karekökün içinde kaldı. İşte karekökün içinden çıkamayan, tam olarak çıkamayan sayılara da biz irrasyonel sayılar diyoruz. Bu etkinlikte bize rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıları göstermiş. Birinci ve ikinci gruptaki sayıların tamamını içeren bir sayı grubu var mıdır? Tartışınız demiş. Evet, birinci ve ikinci gruptaki sayıların tamamını içeren bir sayı grubu vardır. O sayılara da gerçek sayılar denir çocuklar. Örnek ve çözüm vermiş yine. Her zaman söylediğim gibi örnekler ve çözümler sizi daha çok bilgilendirecektir. O konulara girmiyorum çünkü çözümleri var. Onları incelerseniz, incelemeden geçmeyin, size katkı sağlayacaktır. Bilgilenelim kısmında iki tam sayının birbirine oranı A bölü B, yalnız B 0 olmamak şartıyla şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir. Yazılamayan sayılara ise irrasyonel sayılar denir. Rasyonel ve irrasyonel sayıların birleşmesiyle oluşan sayılara da gerçek sayılar denir. Gerçek sayılar büyük R harfiyle gösterilir. Bilgi kısmında da bunu bize hatırlattıktan sonra aşağıda verilen ifadeleri rasyonel sayı yani A bölü B şeklinde yazınız demiş. Çocuklar 9 yerine 9 bölü 1 yazıyoruz. A bölü B şeklinde yazılabildiği için rasyonel sayıdır. 3 tam onda 8, 8 devirli olduğu için rasyonel sayı olarak yazabiliriz. 38'den devir olmayan kısmı 3'ü çıkarır paya yazarız. Paydaya da virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazarız. Burada bir tane devreden olduğu için paydaya 9 yazarız. 38'den 3'ü çıkardığımızda 35 bölü 9. 35 bölü 9 olarak yani A bölü B şeklinde yazdığımız için bu sayı rasyonel sayıdır. 2 karekök 169'da 169 13'ün karesi olduğu için şu şekilde yazalım. 13'ün karesi 169'dur. Kare karekökü götürür ve 2 çarpı 13 olur. 2 çarpı 13 de 26'dır. Yine 26 bölü 1 şeklinde yazdığımızda rasyonel sayı olarak göstermiş oluruz diyoruz. Ve devam ediyoruz. Yine örnek ve çözüm. Hesap makinesi yardımıyla aşağıdaki sayıların irrasyonel sayı olup olmadıklarını bulunuz demiş. Burada karekök 200'ü hesap makinesine yazarsanız çocuklar zaten sonsuza kadar düzensiz olarak gittiğini göreceksiniz. Biz şu şekilde gösterelim. 200 yerine 100 çarpı 2 yazalım. 100 karekökün dışına 10 olarak çıkar, katsayıya yazılır. Kök içinde 2 kalır. Karekök 2 kaldığı için bu sayı irrasyonel sayıdır. Yine karekök 0 tam %15'i karekök içerisinde 15 bölü 100 yazalım.
100 karekökün dışına 10 olarak çıkar. Yukarıdaki karekök 15 karekökün dışına çıkmaz. Çünkü tam kare değildir. Karekök 15 bölü 10, 15 karekökün içinde kaldığı için nedir? İrrasyonel sayıdır. O zaman biz bu ikisine de irrasyonel sayılardır diyeceğiz. Yine siz bir hesap makinesinde bunların değerlerini görebilirsiniz. Devirli ondalık gösterimi rasyonel sayı şeklinde yazmak için sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkarılarak paya yazılır. Paydaya ise ondalık kısmındaki devreden basamak sayısı kadar 9, devretmeyen basamak sayısı kadar 0 yazılır demiş. Evet, devirli ondalık gösterimler de çocuklar rasyonel sayıdır. Aşağıda verilen gerçek sayıları şemada uygun yere yazınız demiş. Bakın burada 1, virgül, 4, 1, 4, 2, 1, 3 düzensiz olarak sonsuza kadar giden bir sayı var. Bu sayı irrasyonel sayıdır. Dolayısıyla buraya ne yazacağız? 1, virgül, 41, 42, 13, 56, 23 nokta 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 sonsuza kadar gidiyor. Bu sayı irrasyonel sayıdır. Karekök 20. Direkt 20 herhangi bir tam sayının karesi olmadığı için, tam kare bir sayı olmadığı için karekökün dışına çıkamaz diyebilir. Bunu da irrasyonel sayılar grubuna yazabiliriz. Ya da 20'yi 4 çarpı 5 şeklinde yazar. 4 karekökün dışına 2 olarak çıkar. 2 kök 5 olarak da yazabiliriz. 5 karekökün dışına çıkamadığı için irrasyonel sayıdır deriz. Karekök 128 de yine aynı şekilde 128 yerine 64 çarpı 2 yazalım. 64 8'in karesidir. Katsayıya 8 olarak çıkar. 2 kalır. Karekökün içinde 2 kaldığı için karekök 128 de irrasyonel sayıdır. Karekök 441. 441 21'in karesidir. Kare karekökü götürür ve 21'e eşit olur. 4 karekök 441. Dolayısıyla 21 21 bölü 1 olarak yazılabilir. A bölü B şeklinde yazılabildiği için karekök 441 rasyonel sayıdır. 0 rasyonel sayıdır. Aynı zamanda doğal sayıdır. Aynı zamanda tam sayıdır. 5pi. Çocuklar pi sayısı irrasyonel bir sayı olduğu için, yani sonsuza kadar düzensiz olarak virgülden sonra gittiği için direkt ne diyeceğiz? 5pi'ye de irrasyonel sayıdır diyeceğiz. Evet, burada da bir devirli ondalık gösterim var. Onu da rasyonel sayı olarak yazarken 6 tam %21 bir devirli. 621'den devir olmayan kısmını sayının 62'yi çıkarıyoruz, paya yazıyoruz. Paydaya da virgülden sonra devreden sayısı kadar 9, bir tane devreden var, bir tane 9 yazıyoruz. Devretmeyen sayısı kadar bir tane de devretmeyen var, virgülden sonra 0 yazıyoruz. 621'den 62'yi çıkarıp paya yazacağız.
1'den 2 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 11'den 2 çıktı. 9. Burada 1 kaldı. 1'den 6 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 11'den 6 çıktı. 5. Burada da 5 kalmıştı. 559 bölü 90 olarak bakın A bölü B şeklinde yazılabildiği için 6 tam %21 bir devirli rasyonel sayıdır diyoruz. Eksi 7'nin eksi ikinci kuvvetini ise bakın burada parantez olmadığı için sonuç eksi olacaktır. Eksi ikinci kuvvetten kurtulmak için de 1 bölü 7'nin karesi yazarız. Bu da eksi 1 bölü 49'dur. Yine A bölü B şeklinde yazılabildiği için eksi 7 üssü eksi 2 de rasyonel sayıdır diyoruz. Bu irrasyonel sayılarla rasyonel sayılar birleştiği zaman da gerçek sayıları oluştururlar diyelim ve devam edelim. Uygulayalım kısmına geldik. Aşağıdaki boşluklara uygun ifadeleri yazınız demiş. Pi, E, karekök 7, karekök 15 gibi sayılara irrasyonel sayılar denir diyeceğiz. İkinci ifademizde 9 tam 10'da 2, 2 devirli, 3 bölü 2, 7, eksi 3 gibi sayılara rasyonel sayılar diyeceğiz. A bölü B şeklinde yazılabildikleri için. Sonrasında C ifadesinde A virgül B elemanıdır Z. Çocuklar tam sayıların elemanıymış A ve B. B eşit değildir 0 olmak üzere. Yani B 0 olmayacak. A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara, bakın A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara irrasyonel sayılar denir diyeceğiz. A bölü B şeklinde yazılabiliyorsa rasyonel sayıdır zaten. Yazılamıyorsa irrasyonel sayılar diyeceğiz. Tam kare sayıların karekökü alındığında elde edilen sayılar nedir? Tam kare sayıların karekökü alındığında rasyonel sayıdır. Rasyonel sayılardır diyeceğiz. Sayı doğrusunda aldığımız herhangi bir sayı kesinlikle nokta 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 sayıdır. Gerçek sayıdır diyeceğiz. Çocuklar sayı doğrusunda aldığımız herhangi bir sayı rasyonel sayı da olabilir, irrasyonel sayı da olabilir. İrrasyonel de olsa, rasyonel de olsa rastgele herhangi bir sayıyı aldığımızda o sayı gerçek sayıdır diyeceğiz. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra ikinci sorumuza geçelim. İfadesinin bir rasyonel sayı olup olmadığını bulunuz. Şimdi karekökün içindeki işlemi bitirmemiz gerekir. 0 tam 10'da 9, 9 devirli ise ne yapacağız? 9'dan 0'ı çıkaracağız, paya yazacağız. Payda ya da bir tane devreden olduğu için 9 yazacağız. Artı 9 bölü 16 diyeceğiz. Eşittir. Karekök içerisinde 9'dan 0 çıktı. 9 bölü 9 artı 9 bölü 16 eşittir. Burada 9 bölü 9 1'dir. Karekök içerisinde 1 artı 9 bölü 16 olur.
Şimdi toplama işlemini yapmadan karekökün dışarısına çıkaramıyoruz. 1 ile 16'yı çarptığımızda 16, 9 daha 25. Karekök içerisinde 25 bölü 16 olur bu sayı, bu toplamın sonucu. Sonuçta da 25 5 olarak çıkar, 16 da 4 olarak çıkar. 5 bölü 4. Yani A bölü B şeklinde yazılabildiği için, bakın karekökten kurtulduğu için bu sayı rasyonel sayıdır deriz. Nokta. Üçüncü sorumuzda şu şekilde gidelim. A bir doğal sayı olmak üzere karekök 7 artı A küçüktür 6 ifadesinde karekök 7 artı A ifadesini doğal sayı yapan A değerlerini bulunuz demiş. Evet çocuklar, burada ne yapacağız? Burada şunu yapacağız. Bakın karekök 7 artı A küçük olacakmış 6'dan. Peki 6 kareköklü bir ifade olarak yazılsaydı ne olarak yazılırdı? 6'yı karekökün içine atalım. 6 kere 6 36. Karekök 36 olurdu. Demek ki karekökün içindeki ifade 36'dan küçük olacak. Ve tam kare olacak ki doğal sayı olsun. Yani 7 artı A 36'dan küçük olacağı için tam kare olarak 25 olabilir. 7 artı A 16 olabilir. 7 artı A 9 olabilir. 7 artı A 4 olabilir. Ancak burada 4 olursa 7 ile hangi doğal sayıyı toplarsanız 4 olur? Öyle bir doğal sayı yok. Bakın A da bir doğal sayı olacak. Yani 7 ile eksi 3'ü toplarsanız 4 olur ama eksi 3 doğal sayı değildir. Yani bunu sileceğiz. Bu kadar olabilir diyeceğiz. Burada ne yapıyoruz şimdi? 7 artı A 25 ise 25'ten 7'yi çıkardığımızda A yerine 18 yazılabilir. 7 artı A 16 olursa A yerine 7 ile neyi toplarsanız 16 olur? 9 olabilir. Sonrasında 7 artı A 9 olacaksa A yerine 2 yazılabilir. Peki deneyelim şimdi. Bakın çocuklar, bir tanesini deniyorum. 7 artı A'yı ne bulmuştuk? 18. 18 küçüktür karekök 36'dan. 7 artı 18 25'tir. Karekök 25 küçüktür karekök 36'dan. Karekök 36 nedir? 6'dır. Karekök 25 de 5'tir. 5 küçüktür 6'dan gibi 3 tane farklı sonuç bulabiliriz. Yani burada A'nın alabileceği değerler 2, 9 ve 18 olmalıdır.
Evet, bunu şöyle getirelim dursun. Dördüncü sorumuza geçelim. Alanı karekök 124 birim kare olan dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu 2 birimdir. Buna göre verilmeyen kenar uzunluğunun rasyonel sayı olup olmadığını bulunuz demiş. Şimdi çocuklar biz bir dikdörtgenin alanını kısa kenar ile uzun kenarı çarparak buluruz. Bu da nedir? Karekök 124'müş. Biz kısa kenarını biliyoruz. 2 birim. Kısa kenar yerine 2 yazarsak uzun kenarla çarpıldığında karekök 124 mu olacakmış? Peki çarpma işleminde biz verilmeyeni nasıl buluruz? Çarpımı verilen çarpana böleriz. Yani karekök 124 bölü 2 yazarız. Burada 124'ü karekökün dışarısına katsayı olarak çıkarabileceğimiz kısmı var mı bakalım. 124'ü 2'ye böldüğümüzde 6, 2, 62. Bir daha 2'ye böleriz 31. 31'i de 31'e böleriz 1. Bakın 2 karekökün dışına çıkar ve 2 karekök 31 olarak yazılabilir. Karekök 124 bölü 2'dir. Burada katsayıyla 2 sadeleşir. Karekök 31 olur. Yani uzun kenarımız neymiş? Karekök 31 birimmiş. 31 tam kare olmadığı için asal sayıdır ve karekökün dışına çıkamaz. Dolayısıyla bulduğumuz uzun kenar nedir? İrrasyonel sayıdır. Şuraya yazalım. Uzun kenar irrasyonel sayıdır diyoruz. Evet, 5. sorumuza geldik. İşleminin sonucunu bulunuz demiş. Ondalık gösterimleri kareköklü ondalık gösterimlerin kareköklerini hesaplarken ne yapıyorduk? Öncelikle rasyonel sayıya çeviriyorduk. Karekök 0 tam %14'ü karekök içerisinde 4 bölü 100 yazıyoruz. Artı, bakın burada şunu yapalım. Eksi 0 tam onda 2'nin karesi zaten pozitif olacaktır. Ve bu karekökle kare birbirini götürecektir. Sonuçta pozitif çıkacağı için 0 tam onda 2 olarak bulunacaktır. Bölü diyelim. 0 tam %16'yı da karekökün içerisinde 16 bölü 100 yazalım. Ve hemen düzenleyelim. Bakın 4 bölü 100 karekökün dışına 2 bölü 10 olarak çıkar. Artı 0 tam onda 2'yi de yine rasyonel sayı olarak yazalım 2 bölü 10 olarak. Aşağıda da 16 karekökün içine 4 çıkar. %10 olarak çıkar. Eşittir diyelim. Yukarıdaki toplama işlemini yapalım. Paydalar eşit. 2, 2 daha 4 bölü 10 bölü 4 bölü 10 oldu. Bir sayıyı kendisine bölerseniz sonuç 1 çıkar. Bu işlemin sonucu da 1 olarak bulunur.
Altıncı sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir irrasyonel sayıdır demiş. Bakalım. Çocuklar pi sayısını görür görmez zaten irrasyonel sayı olduğunu direkt anlıyoruz, işaretleyebiliriz. Cevabımız A seçeneği olur. Bakın 30 bölü 5 6'ya eşittir. Zaten A bölü B şeklinde yazılabildiği için rasyonel sayıdır. 2 tam %15 devirli ondalık gösterimler rasyonel sayıdır. 0 tam %9 da 9 bölü 100 olarak yazılır karekökün içinde. O da 3 bölü 10 olarak hesaplanır. Dolayısıyla nedir? A seçeneğindeki 3pi irrasyonel sayıdır diyoruz. Evet, bu konumuz da burada bitmiş. Veri analizine gelmişiz. İlerleyen günlerde veya saatlerde kanalımızda veri analiziyle ilgili çalışmalarımızı da yayınlarız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu arada yeni bir kaynakla anlaştık. Ata Yayınları'yla anlaştık çocuklar. Harika bir kaynak. Kitap Ben Korkmam serilerini ve Matmax, tamamı yeni nesil olan Matmax kitaplarının çözümlerini de kanalımızda yayınlayacağız. Elinizde varsa bizi takip edebilirsiniz. Elinizde yoksa eğer çözümlerini ve konu anlatımlarını dinlemek için alabilirsiniz. Mutlaka çözülmesi gereken bir kaynak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.